Yeni videodan hepinize merhaba. Saat 3.30'u geçti. Ben daha ancak telefonu elime aldım. Sabah bir şey yapmadık. Kahvaltımızı yaptık. İşte kayınpederimle bir markete falan gittik. Aras için süt burger almak istedi. İşte ekmektir, simittir öyle şeyler aldık. Geldik, güzel kahvaltımızı yaptık. Sonrasında eşimle hastaneye gidecektik biliyorsunuz. Doktora mesaj attık. O da gelin dedi. Öğleden sonra gidelim diye konuştu eşim de. Sonradan da ben kendim gideyim dedi. Oradan çünkü işe geçmem gerekiyor zaten dedi. Oraya giderim dedi. Öyle olunca kendisi gitti. Çok şükür doktor bir sıkıntı yok şimdilik demiş. İkinci ameliyatın tarihi henüz net değilmiş. Yani bir ay müddet vermiş. Bir ay sonra tekrar göreyim demiş. Ona göre tekrar karar verecekmiş. O yüzden mutlu haberi aldım. Yani kafam şu anda rahatladı. Ben ne yaptım bu arada peki? Kayınvalidemler Aras'ı parka götürmek istediler. Bu oyun parkları oluyor. Annem geçen gittiğimizde götürmüştü. Oraya götürmek istediler. İşte hamburger sevdiği için hamburger yedirmek istiyoruz dediler falan. Dedim madem siz gidin, biz oradan hastaneye geçeriz. Ben gitmeyince evde yalnız kaldım. Şimdi de büyük işe kalkıştım. Yazlık, kışlık ne varsa gardolapta her şeyi boşalttım. Onları güzelce bir hepsini tek tek elden geçireceğim. Neden bunu yapıyorum? 2 aydır hiç yapmadım çünkü. En son Haziran ayı mıydı? İşte Haziran'dan önce ya Mayıs sonuydu ya Haziran başıydı, tam hatırlamıyorum. Yani 2-3 ay geçti üzerinden. Normalde ben ayda bir mutlaka gardırobumı düzenliyorum. İşte kıyafetlerimi ayırıyorum. Bayağı bir temizlik yapıyorum yani. Ama bu sefer 3 ay oldu neredeyse. Öyle olunca ben de dedim ki girişeyim. Hızlı bir şekilde giriştim. Gardırobumun üstünde biliyorsunuz benim kutular var. O kutuların hepsini tek tek indirdim. Üzerlerinin tozunu aldım. Gardırobun üstünü silemedim ama. Çünkü oraya boyum yetişmiyor. Merdiven getirebilirsem merdivenle silebilirim. Bakalım. Duruma göre bakacağım ya da eşime sildireceğim akşam. Ama kutuların içeriğini falan şöyle bir ayarlayayım. Düzene sokayım. Size de hemen hızlıca bir bu dağınık halimi bir göstereyim. Her halimi gördünüz zaten artık. O yüzden sıkıntı yapmıyorum ben bunu. Onun dışında bir de böyle çantadır, ıvır zıvır, kablolar falan filan bölümü var. Bir de orayı göstereyim. İnşallah bugün altından kalkabilirim. Kayınvalidemler geldiği için bir tık daha rahatım. En azından onlar varken bunu yapayım ki Aras'la ilgileniyorlar. Sıkıntı yaşamam diye düşündüm. Böyle işte. Hadi bakalım şurayı bir göstereyim. Sonra da bu dağınıklıktan bir kurtulayım. Şimdi öncesinde ben size gardırobumun içini de göstermek istiyorum. Nasıl bir rafım var, nereleri kullanıyorum, ben nereyi kullanıyorum onu bir göstereyim hızlıca.
Ben gardırobun erkek için olan kısmını kullanıyorum. Erkek için dediğimde yani şu pantolon askıları genellikle erkeklerin olduğu bölümde oluyor. Ancak eşim seçme hakkını bana verdi ilk başta. Ben de öyle olunca dedim ki ben burayı istiyorum. Buraya dedim pantolonlarımı asacağım. Çünkü ne kadar da olsa ben daha böyle düzene düşkün biriyim. Düzeni daha çok seven biriyim. Onunkileri bir şekilde düzenli tutabiliyorum. Sıkıntı olmuyor. O yüzden ben burayı istedim. Sonrasında bir tık pişmanlık yaşadım. Çünkü raf yok benimkinde hiç. Tamamen askılık var ve şurada bir tane küçük bir raf var. Onun dışında bir şey yok. Bir de aşağıda kasa var. Öyle olduğu için de alanım daraldı kasadan dolayı. Yoksa iki raf olmuş olsaydı biraz daha sıkıntı olmazdı. Ben normalde ilk başta bunun içinde kasa yoktu. Biz bu arada evimizdeki bütün mobilyalarımızı Chatman'den aldık. Hayır, yani çok mu memnunum? Hayır, ama hiç çok mu kötü? O da değil. Arada kalıyor yani. Bazen çok memnun oluyorum, bazen de nefret ediyorum mobilyalarımdan, koltuklarımdan. Orayı sonra konuşuruz başka bir gün. Başlangıçta kasa yoktu. Sonrasında biz kasa almaya karar verdik. Kasamızı aldık. Oraya monte edeceğimizi düşünmemiştim. Yani oraya monte ettiğimiz için benim orada alanım kısıtlandı. Normalde ben alt kısma kışlıklarımı, üst kısma yazlıklarımı, buraya da asılacak her şeyimi koyuyordum. En üstte de zaten bazam olmadığı için nevresimlerimi ve yorganlarımı koyuyordum. Kışlıklara yer kalmayınca ben de onları artık kutulara kaldırmaya başladım yukarı. Yukarı kaldırınca da bakın oradaki raf bir eğimlendi. Çünkü çok ağırlık yaptı. Tepeden çok yüklenince gardıroba o raflar çöktü. Oraya çok ağırlık yükledim. Orası birazcık çöktü. Bir yamukluk var yani orada. Çözemedik. Yapacak bir şey yok. Oldu artık bir kere. Şimdi bir de yatağın üzerini göstereyim. Bu kısımda yatağın üstü. Bu kısımda da kutular var. Şöyle kutular yayılmış durumda ama yani kutuların hepsinde bir şeyler var. Bunda mesela kışlıklarım var. Bunları tek tek şimdi bakacağız. Ben normalde bunları yerleştirdim ama çok üstünkörü hızlı hızlı yerleştirdim. Çünkü acelem vardı. Yani hemen bir an önce yapmalıydım. Öylesine yaptım. Sonra da bunlara bakmak gerekiyordu. Bakmadım. Bakacağım. Bunların hepsini tek tek bakacağım. Hangisini seviyorum, hangisi kalsın, hangisi gitsin diye. Onlara karar verdikten sonra da inşallah yerlerine geri koyacağım. Bir tek bunun içi boş şu anda. Bunun içine de koyacak bir şeyler illaki çıkar buradan şimdi. Bu kısımlar yani şimdi toparlanacak. Fark etmişsinizdir, ben siyah rengini çok seviyorum. Herkes bana rengiyle yakıştırıyor ama ben asıl rengim siyah. Yani ben siyahsız asla, yani siyah olmadan olmuyor. O yüzden gardırobun büyük çoğunluğunu yine siyah tutuyorum. Bakın burada sadece ufak tefek bir gri bölüm var. Krem var. Burada geri kalan her şey siyah. Şu sadece eşimin. Bunun içinde de eşimin bütün montları var. Onları bir göstereyim size. Şöyle bunları böyle ikiye katlayınca tam bunun içine cuk oturuyor. Bu eşimin. Bunu o yüzden direkt kapatabilirim.
Bu da benimkisi. Bu da hazır. Bunu da kapatacağım. Burada benim böyle baştan aşağıya bütün montlarım, işte trench coat'um falan var. Bu da hazır. Bunu da direkt kapatacağım. Burada da deri ceketlerim var. Bunları da zaten direkt böyle askıya astım. Bunları da direkt kaldıracağım. Yani anlayacağınız o kısım halloldu. Sadece şuradaki gördüğünüz şeyler kaldı. Bunları da artık yavaş yavaş yapacağım. Şu kısımda işte bütün askıda olan elbisedir, bluzdur onlar var. Burada işte tişörtler, altlarım, geceliklerim, işte kazaklarım, mayolarım falan filan var. Bunları hepsini halledeceğiz. Hadi bakalım. Şimdi diğer kısma geçelim. Bu kısım işte çok dağınık şu anda. Sadece şu kutu düzenli. Bu kutuyu ben Ikea'dan almıştım. Şöyle göstereyim. Bu kutuyu Ikea'dan aldım. İçine de böyle ıvır zıvırdır, kablodur. Onları düzenlemek için kullanıyorum. Çok kullanışlı. Şu kulaklık çöpe gidecek. Çünkü kırıldı. Burada çantalarım var şu kısımda. Bu kısımda da işte yine kablolar ve ıvır zıvır kutular var. Bunlar hepsi düzenlenecek. Burada da işte nevresim ve battaniyeler var. Bizim evde battaniye, yorgan kullanılmıyor. Ne yaz ne kış asla kullanmıyoruz. Ben kışın üşüdüğüm için battaniye alıyorum ama eşim hiç örtünmeyi sevmiyor. O yüzden çok fazla bu tarz nevresimdir, battaniyedir dolabın içine tutmamaya çalışıyorum. Genellikle onları ya oturma odasındaki koltuğumun altına ya da bodrumda vakumlu hurçlarla tutuyorum. Şimdi güzelce bu dolabın içini bir tertemiz yapalım. Ondan sonra kıyafetlerimizi güzelce ayarlayıp düzenleyip yerleştirelim yerlerine. Bana kolay gelsin. Ben yüzey temizleyiciyi böyle bir şişenin içine koydum. Hem suyla birazcık karıştırdım incelteyim diye. Bu şekilde daha iyi oluyor. Sprey şişenin içerisinden sıkacağım. Sonra da bununla sileceğim. Bu bez çok güzel. Hiç toz bırakmıyor. Yani iz bırakmıyor. Çok güzel. Seviyorum. Şimdi artık bana kolay gelsin. Benim kışlık bölümüm bitti. Sağ tarafta şurada kazaklarımın tamamı var. Sol tarafta da işte ince olanlar, siyahlar falan var. Şunun şurasında bir leke var. Anlayamadım. Sanki bir pasta yemişim de kalmış gibi ama bilmiyorum, ben bunları yıkamadan koymam. Ya leke kaldı çıkmadı. Bu kısımda da dediğim gibi yine montlarım ve deri ceketlerim var. Benim eşyalarım tamamı burada halloldu. Şimdi geriye kalan kısmını söyleyeyim. Burada şallarım falan var. Kışlık böyle atkılarım, şallarım, böyle şapkalar, eldivenler falan var. Bunlar düzenlenecek. Bir yere bunlar girecek. Şu eşiminkisini kapatacağım. Bu direkt böyle kalacak. Buraya da büyük ihtimalle şu pastayı, Aras'ın pastasını biliyorsunuz zaten.
Bu kısımları düzgün olduğu için atmıyorum. Yoksa üst kısımdan bakarsanız her yeri delik deşik ama şuradan bakınca bir problem olmadığı için bu da duracak. Bunu artık her sene kullanacağız. Kışlıkları da onun yanına koyacağım. Onu da halletmiş olacağım. Oraya yazlıkları koydum ama yazlıklar orada durmayacak. Daha henüz yaz bitmedi. Orada işte şorttur, işte evde giydiğim elbiseler falan da var. O yüzden o dursun. Oraya buradan giymediğim, şu an giymeyeceğim kıyafetleri koyacağım. Sadece bu kısım kaldı yani. Askıları göstereyim bir de. Ben askılarımı da bu şekilde düzenliyorum. Hepsi şeffaf olsun diye çok dikkat ettim. Ama maalesef aynı modelden bulunmadığı için her zaman işte ayrı ayrı böyle bölmelere ayırdım. Bunlar da yüksekliğine göre işte şunlar çok yüksek. Öyle öyle alçalarak aşağı doğru gidiyor. Ve askılı kısmını halledeyim. Ondan sonra da inşallah artık şu rafları ve pantolonlarımı halledeceğim. Üsttekiler bitti ama tam ittiremedim onları. Artık eşim gelince ittirir. Askılardan da böyle boyları çok yakın olanları bıraktım artık. O büyükleri falan kaldırdım. Sadece bunları asacağım. Bu kısma kotlarımı astım. Pantolonlarımı ve kotlarımı tamamını. Yıkanacak olan iki tane var. Onlar da artık üst üste olsun, önemli değil. Burada işte günlük giydiğim altlarım, üstlerim var. Bu kısımdakiler askıya asılacaklar. Bu kısımdakiler yazlıklar. Bunlar da verilecek olan elbiseler. Eğer sığdırabilirsem yazlıklarımı şuraya sığdırmayı planlıyorum. Bunu da şu kasanın hemen yanına koyacağım. Önünde de gecelikler olacak. Öyle bir düzen. Hadi bakalım. Yapabilirsem inşallah yapıyorum şimdi.
Durum güncellemesi yapıyorum. Askı kısmı tamamen bitti. Renklerine göre diziyorum bu şekilde. İşte yeşiller, kremler, kahveler, sonra siyahlar, siyah beyazlar, lacivertler ve renkliler olarak gördüğünüz gibi hiç renkli bir kıyafetim yok. Ama renkli bir kişiliğim var. <laughs> Çok güzel söyledim değil mi? Düzenleyiciyi koydum. Burada davetiyemiz ve şey var. Burada kutular özel, bizim için değerli olan, önemli olan şeyler var içinde. Burada kotlarım, arkaya da laptop çantasını koydum. Onu görünmüyor şu anda orada. Buraya yazlıkları koymak yerine çantalarımı koymayı tercih ettim. 5-6 tane şöyle çantam var. Yani toplam toplasanız en fazla 5 çantam, 6 çantam var. Onları koydum. Orası bitti yani. Şimdi sıra rafa koyulacaklar ve en üst raftaki nevresim bölümü. Orayı da yapınca tamamen bitmiş oluyor işim. Yazlıkların tamamını buraya koydum. Sadece atletler falan üstleri koymadım. Bunun içerisinde bütün elbiselerim var. Bunun içerisinde işte bütün şortlarım ve pareolarım var. Bunun içinde de mayolarım ve bikinilerim var. Bu şekilde daha düzenli oldu. Onu dolabın içine o şekilde koyacağım. Hani yaz bittikten sonra da artık tamamen o kutuların içerisine bu şekilde yerleştirmeyi düşünüyorum. Şimdi atlet bölümünde halledeyim. Nevresimleri yukarı koyayım. Sonra son halini, bitmiş halini size göstereceğim. Gardırobumun son hali bu şekilde oldu. Üst kısma sol tarafa yatak örtüsü, nevresim, sağ kısma da battaniyemizi koydum. Alt kısmı zaten göstermiştim. Önde de çantam var. Sürekli taktığım için onu öne koydum. Burası da bu şekilde oldu. Yazlıkların tamamı sağ tarafta. O arkada görünen kısımdakiler de yazlık olan bütün atletlerim, üstlerim falan var yani. Önde tişörtler var. Çok güzel oldu. Çok içime sindi. Sadece şu an sizin görmediğiniz bölümde dağınıklıklar var. Onları da halledeceğim inşallah. Burası çok güzel oldu gerçekten. Onun dışında çorap çekmecesi, işte ıvır zıvır çekmeceleri, onları halledeceğim. Ama bugünkü işim bitti ve çok yoruldum. Şimdi birazcık dinleneceğim. Tam işte işimin yarısında falan kayınvalidem kahve yapmış sağ olsun. O kahve getirdim. Çok iyi geldi. Onu içtim.
Ve tamamladım. Şimdi artık gönül rahatlığıyla burayı kapatabilirim. Eşimin tarafını da hemen göstermeyeceğim ama hızlıca boşaltıp oraya da yerleştireceğim. Evet, olmuş haliyle bir göstereyim. Bu kadar oldu, bitti. En üst kısımda zaten parfümlerimiz var. Daha önce göstermiştim. Aynalı kısımda da takılarım, işte bütün aksesuarlarım, ıvır zıvır şeyler var. Onları bir göstereceğim hemen. Işık çok yeterli değil ama bu kadar artık oluyor. Kusura bakmayın. Şimdi üst kısmı şu şekilde düzenledim. Yüzüklerim ve böyle çapraz V şeklinde olan kolyelerim şeklinde bu şekilde güzel durdular. Alt kısmı da şöyle yine kolyelerimi, siyah kolyeler, işte altın sarısı ve şeyler, ne denir, gümüş kolyeler. Bilekliklerim, saatlerim şu kısımda. Bu kısımda da yine küpelerim ve bir iki bileklik daha var. Parfümlerim var. Parfüm çok farklı parfüm kullanmıyorum ama arada bir kullanmak istersem diye bunlar hep elimin altında. Bu alt kısımda da işte saat kutularımız var. Ivır zıvır gözlükler falan var. Onun bir alt kısmında dikiş kutusu, işte böyle yine çalar saat, tüy toplayıcı, masaj aleti, kafa kaşıyıcı, tüy toplayıcı, öyle ıvır zıvırlar var. En alt kısımda da Aras'ın ozmolarının olduğu çekmeceli 3 çekmece, bunu Aras'a tahsis ettik. Bunun içinde Aras'ın bütün ozmolarının içinden çıkan oyuncakları var. Diğerinde makyaj fırçalarım, bunda da kalemlerim var. Yani çok güzel bir düzen olmuş oldu. Benim için çok rahat oldu. Diğer kısımları göstermeye pek gerek olduğunu düşünmediğim için bu kadarla kalacağım. Aras'cığım durmuyor artık. Beni istiyor. O yüzden huysuzlanmasın. Ben Aras'cığımla geleyim. Bu arada bugün Aras siz hiç gördünüz mü? Bugün Aras'ı size hiç gösteremedim. Ama Aras'cığım burada. Kim geldi? Koş kapıyı aç, koş. Evet, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Ben çok fazla bir şey çekemedim. Kayınvalidem çiğ börek yaptı. Gördünüz zaten, çok lezzetliydi. Afiyetle yedik. Ellerine sağlık. Sonrasında da zaten çay keyfi falan derken sohbet muhabbet gece oldu. Şimdi artık yatacağım. Bugünkü videomuzun sonuna geldik. Yeni videoda görüşürüz. Kanalıma abone olup videomu beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.